Her şeyle oyna. Armut! Armut yapma ne? Onu orada beklese oradan da çıkabilir, buradan da. Koru Armut'u şu anneden. Hayır, oranın karşısına geç.
Herkese yeni bir günden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda akşama dayımları ağırlayacağım çay içmeye. Sonrasında da beraber ortalığı toplayacağız. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
İdin Adem'i olmayacak. Aa? Armut'a baksa. Evet, bay bay.
Telefonla mı?
Anne bakıyor mu?
Kızlar bir şeyler dikmek istediklerini söylediler. Ben evi toparlarken diktiler sağ olsunlar ama diktikleri şeyleri yanlış yerlere <laughs> getirmişler. Gördüğünüz gibi buraya taşımışlar. Sonra da buradan mutfağa getirmişler. Allah'tan mutfakta bir kir yok son noktada ama çalıştıkları yerler gördüğünüz gibi birazcık dağılmış. Silmem lazım.
Armut'u böyle. Anne bence o olarak değil. Bak Araplar böyle oldu.
Yavaş kızım. Ne kızım?
Değil mi?
Artık mutfaktayım. Bütün işlerimi bitirdim. Şimdi akşam dayımları oturmaya çağırdık. Çay içmeye gelecekler. Yani yemek değil ama çayın yanı boş gitmiyor. Onun yanına şimdi çok güzel bir elmalı tart yapacağım. Çikolatalı kurabiye yapacağım. Önce kurabiyenin hamurunu yoğurup onu dondurucuya atacağım. O orada donarken, yani bir vakit geçiyor. O arada elmalı tartı yaparım. Elmalı tartı pişiririm. Elmalı tartı çıkınca onun sıcağıyla fırının kurabiyeyi koyarım gibi planladım. En son yılbaşında dayımlarla, yengemlerle beraber köyde yemek yemiştik. Oturup sohbet etmiştik. O günden beri hiç görüşmedik. Kaç gün olmuş? 28 gün olmuş. Gerçekten çok özlemiştik. Çocuklar da çok özlemişti, kuzenlerimi. Ben de konuşurken dedim ki akşam yalnız oturacağımıza, çay içeceğimize birlikte çay içelim o zaman dedim. Onlar da sağ olsunlar geldiler.
Yani yemek yiyip de aslında oturuyoruz ama en azından çayın yanında boş gitsin istemiyordum. O yüzden bu tam tutan kurabiyemi yapacaktım. Çikolata parçalı. Tariflerin hepsini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bunlar gerçekten tam tutan tarifler. Hatta yengem elmalı turtanın özellikle tarifini istedi. Çok beğendi. Öyle. Bu kurabiyenin şöyle bir avantajı var. Bu şekilde rulolar halinde hazırlayıp fazla fazla yapıp dondurucuda saklayabiliyorsunuz. Birisi hani çat kapı misafiriniz geldiğinde çıkarıp fırına koyduğunuzda zaten 10 dakikada pişiyor ve ev o kadar güzel kokuyor ki.
Şimdi sırada elmalı turta.
Canım robotumun şu gereksiz aparatını buldum. O aparatı ilk gördüğümde çok sorgulamıştım. Onun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Rendesini bu kadar kullanacağımı bilmiyordum. O yüzden geçen gün bulmuştum ya çekmecede. O günden beri daha bir mutluyum mutfakta. Elmaları da böylelikle rendeledim. Hiç gözümde büyümeden çok kolay oldu.
Şimdi elmaları böyle suyunu çekene kadar pişiriyorum da bu arada tartın hamurunun da yarısını birazcık dolapta bekletecektim. Çünkü altına yayacağım, üstüne elmaları koyacağım. O dondurup onu da üzerine rendelemeyi düşünüyordum. Orasını unuttuk. Lila, kedin nerede?
Şimdi bunu balkona koyacağım. Soğusun. Orada hamurumuzu hazırlayalım.
Biz küçük bir yerde büyüdüğümüzden akrabalarımızla genelde iç içe büyüdük. Annemler 5 kardeş, babamlar 3 kardeş. Anne tarafımda, baba tarafımda gayet iç içeydi. Sadece uzakta olan bazı akrabalarımızla daha az görüşebiliyorduk ama yine de bir araya gelince gayet samimi ve sıcak oluyordu ilişkilerimiz. Tabii ki süreç içerisinde bazı sorunlar her evin içerisinde olabiliyor, ailenin içerisinde olabiliyor. Bizde de oluyordu ama herkes birbirini idare ediyor ve bir şekilde ilişkiler devam ediyor. Affetmekle ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu turta ile ilgili şu aşama beni en strese sokan yerdi. Bunu söylemem lazım. Videoda çok kolay yapıyormuşum gibi gözüküyor ama hani doğru denk getirebilecek miyim, tutturabilecek miyim? Yani onun stresini bayağı yaşadım. Oradaki gözüken siyah şey damla çikolata parçası kurabiyeden kalmış. Ben de ayırmadım. Ama hamur birazcık stresliydi. Onu söyleyeyim yani.
Dondurucuda gözlemelerim vardı. Şimdi onları da çıkaracağım. Hani gözleme de ısıtacağım. Çok dağılmadı ama ortalığı ben birazcık toparlayayım. Hem orada kameram şarj olsun. Bir de çocuklara bir tavuk suyuna çorba yapacağım. Onu da hazır edeyim. Ondan sonra pişirme aşamalarında tekrar devam edeceğim.
Kurabiyelerim de tam kıvamına gelmiş. Onları böyle dilimleyerek tepside şimdi fırına vereceğim. 180 derecede pişiriyorum. Dediğim gibi 10 dakika yetiyor ya da 15 dakika belki, fırınıza göre değişir. Birazdan mis gibi olup gelecekler.
Dondurucuya bir de şimdi kızların çorbasını koydum, ortalığı toparladım. Dondurucuya baktım. Bir de cevizli çörek vardı. Annem daha önce yapmıştı. Bunu kaldırmıştık. Tuzlu olarak bir de cevizli çörek çıkartayım biraz. Çeşit olur en azından. Hem ben de bir şey yemedim. Beraber çayın yanında yeriz. Çorbaya biraz da şehriye katalım. Gözlemeyi en son şey de yapabilirim. Kurabiyemle tartım piştikten sonra fırının ısısıyla fırında da ısıtabilirim. Buzunun tamamen çözülmesi için. Öyle daha iyi olabilir. Çay demlenene kadar da o güzelce ısınmış olur. Çünkü az kaldı, birazdan gelirler.
Mutfakta minimalist olmak böyle bir şey. Şimdi her tencereden benim bir boy var. Bir tencereden iki tane yok bende. O yüzden şimdi çorba tencerem dolu. Onu boşaltamadım. Çorbayı bu pilav tenceresinde yapmam gerekti. Ama neticede hepsi de tencere. Yoğurt çorbasına tavuk suyu aşırı yakışıyor. Çok lezzetli bir çorba olmuş. Altını kapattım. Çok az şehriyeler şişsin. Kızlara yedireyim. O arada tartın da hazırlığını yapalım. Çünkü kurabiyeler çabuk pişiyor. Hemen onu alır onu eklerim.
Okuduğum neredeyse bütün kişisel gelişim kitapları hep affetmek gerektiğini söylüyor. Mutlaka o kinle, o öfkeyle yaşanmaması gerektiğini ve o kişilerin affedilmesi gerektiğini söylüyor. Hani bizde de laf vardır, affetmek büyüklüktür. Ben buna normalde çok katılıyorum ama bazı ekstrem durumlar dahilinde, yani haricinde.
Bu falan.
Yanlış söylemeyeyim.
Böyle çok daha güzel gözüktü. Fırına böyle vereceğim. Hemen kurabiyeye bakayım. Efendim kızım. Yenmeyi bekleyen çorbalarım. Kızların çorbası. Hemen turtamı götürüyorum. Bu şimdi çıktığında yumuşak oluyor. Birazdan bu yumuşaklıkları geçiyor. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok da güzel pişmiş. Şimdi mutfağım derli toplu ama bir tek ocağım var. 2 dakikada da ocağımı sileyim. Allah kapı çalıyor. Bakalım kim? Buradayız. Bugün telefon baktım dayı, hoş geldin. Hoş geldin. Dayımlar geldi. Bu arada turtam pişti. Şimdi onu getireyim. Turtam da fırından çıktı. Harika gözüküyor.
Şimdi gözlemeyle çöreği fırına götürüyorum. Sıcağıyla onlar da orada ısınacak. Bugün salonda bir orta sehpa eksikliğini hissettim. Çocuklar yokken orta sehpa kullanıyordum ve aslında işimi çok görüyordu. Ama onlar bebekken kaldırdım evden. Şimdi artık büyüdüler. Ortada böyle bir sehpa olsaydı daha böyle servislerde işim kolaylaşacaktı. Zigon sehpalara koyuyorum ama yetmiyor. Şimdi ben bu tabakları koyarken zorlandım mesela. Herkese tabak hazırlasam hani herkes istediğinden istediği kadar da alsın. Hani emrivaki de yapmak istemiyorum. Kimseyi şey yapmak istemiyorum. O yüzden siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Orta sehpa gerekli mi değil mi bir evde?
Gelirken sağ olsunlar ekler pasta da getirmişler. Çocuklar çok seviyor diye. Onları da kızlara vereceğim. Geçen senelerde hep böyle bir aksiyon alıyordum. Sonra hani size yorumlarınızı soruyordum. Bu sene artık ondan biraz ders aldım. Sizin fikirlerinize gerçekten çok değer veriyorum. Özellikle çoğunluk olduğunuzda çok güzel destekliyorsunuz bazı konularda. Mesela orta sehpa konusunu size sorarak karar vermek istiyorum. Sizce alayım mı, almayayım mı? Ne düşünüyorsunuz? Siz olsanız ne yapardınız? Çocuklarınız büyüdüğünü göze alarak.
Evet, şu an saat 11.30. Bu saatte hiç uyanık kaldığım gözükmemişti uzun zamandır ama bugün sabah uyuyakalmıştım zaten, 7'ye kadar uyumuştum. O uyku bana fazlasıyla yetmişti. Çok ufak bir dağınıklığım var. Hani misafirlerim gitti, dayımlar gitti, yengemler. Bir ortalığı toparlayacağım. Önceden eski ben olsam bunları toparlamadan yatardım ama yeni yıldaki hedefim akşamdan evi derli toplu bırakıp yatmak. O yüzden önce ortalığı size bir göstereceğim. Sonra hızlıca beraber toplayıp artık günü burada bitiririz diye düşünüyorum. Uykum gelmesin diye ne açtım? Müge Anlı açtım. Bana şimdi gündüzmüş hissi verecek. O yüzden çok toplayacağım. Ondan sonra...
Evet, yemekleri kapaklı kaplara alıp birkaç bardak var. Onları da makineye koyduktan sonra zaten başka işim yoktu. Bunları da şimdi mutfağa getireceğim. Bu koltuk örtüsü beni çok mahcup etti. Gerçekten çok pişman oldum. Onu daha önce çıkarmadığıma, hani kimse gelmeden önce, ki bundan sonra çok dikkat edeceğim. Bir de sırt bölümüne koymasına gerek olmadığını düşünüyorum. Sadece oturma yerine koysam da olur. O yüzden şimdi böyle ilk defa katlayarak koyacağım. Ve birkaç gün kullandım, şimdi bu videonun üstüne vakit geçti. Daha az dağılıyor, daha az bozuluyor. Ben kenarlara kırıntılar düşüyor diye, çok hani tozlanıyor diye de kullanıyorum koltuk örtüsü. Hani yıkamak, silmek sorun değil ama görüntü dağınık oluyor. Kesinlikle örtüsü daha çok seviyorum. Affetmek hakkında konuşacaktık. Videonun sonu gelmiş, laf lafı açmış, konuşamamışız. Affetme konusunda şöyle bir fikrim var benim. Bence affedilebilecek şeylerin bir sınırı, bir limiti var. Hani akraba da olsa, arkadaş da olursa, kim olursa olsun. Eğer yapılan hata size kasıtlı ve kötü niyetliyse ve karşılığında bir mahcubiyet göremiyorsanız kesinlikle kim olursa olsun bence o kişiyi affetmemek gerektiğini düşünüyorum. Kişisel gelişim kitapları bunun hep tersini söylüyor. Hani affedilmesi gerektiğini söylüyor ama Ben mesela Beyhan Budak'ın Affetmek videosunu izledim ve ondaki yorumları da okudum. Böyle genel bir göz gezdirdim. Çoğu insan da ben gibi düşünüyor. Böyle bir şeyi affetmeyi ben kendime saygısızlık olarak görüyorum. Kinle yaşamıyorum. Hiç kimseye hayatımda kin tutmuyorum ama affedemiyorum. Yani öyle bir özelliğim var belli şeylere. Yoksa ufak tefek şeyler hiç problem değil. Hele bir mahcubiyet varsa zaten problem değil. Ama istekli kötü niyetin affedilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Buraları toparladığım akşam, ondan sonra işlerim bitti, oturdum bilgisayar başına. Uykum kaçtı. Dedim ki ben bu vakti değerlendireyim, videomu düzenleyip de yatayım dedim. O gün akşam videomu düzenleyip de yattım ilk defa. Artık işte böyle düzen, onda da bir değişiklik yapmaya çalışıyorum. Akşamdan videolarımı düzenleyip de yatmaya çalışıyorum. Ki sabah her sabah sizinle aynı saatte kavuşabilelim diye. Çabalıyorum bakalım. Yani biraz sallanıyor böyle, her gün aynı düzende olmuyor ama önemli olan çabalamak değil mi? Evet, şimdi burayı boşaltıp çaydanlıklarımı da yıkadıktan sonra artık işim bitiyordu. Hepi topu belki 20 dakika sürdü sürmedi. İşte gözümüzde büyüttüğümüz işler bazen bu kadar çabuk bitebiliyor. Sabah ne kadar büyük bir rahatlıkla kalktığımı sizler anlıyorsunuzdur. Ben bilemiyordum. Daha önceden mesela hani böyle bırakıp yattığım için. Gerçi o zaman çocuklarım küçük olduğu için daha küçük olduğu için daha çok yoruluyordum. Sanırım bedensel yorgunluğum biraz azalmaya başladı. Sadece kafam ağrıyor. Çok konuşuyorlar ama çok seviyorum. O konuşmalarını bile çok seviyorum. Yani gülü seven dikenine katlanıyor.
Videomu beğenmeyi unutmayın. Olur mu güzel arkadaşlarım? Daha çok kişiye ulaşayım, daha çok büyüyelim, daha kalabalık bir aile olalım burada birlikte. Sizlerle olmak çok güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın inşallah yeni bir videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın.
Çıktık. Belki güzel bir yere çıkmışızdır.